Tekrar merhaba, Doktor Abdurrahman ERSÜ. E K G serisinin bir diğer videosuyla karşınızdayım. E K G'de dalgalar ve aralıklar. E K G örneklerini Life in the Fast Lane sitesinden aldım. E C G Library ve Basics kısmından. Burada anlatımlar da var, güzel örnekler de var. Bakabilirsiniz. Ee, şimdi E K G'de dalgalar ve aralıklara geçelim ama öncesinde şunu hatırlatayım. Kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı lütfen unutmayın ki videolardan haberiniz olsun. Ee, burada normal ileti sistemini görüyorsunuz. Daha önce anlatmıştık ileti sistemi videosunda. Sinüs nodundan ileti çıkıyordu. Atriumlar boyunca yayılıyordu. Önce sağ atrium, sonra sol atrium depolarize oluyordu. A V noda geliyordu ileti ve sol dal sağ dal aracılığıyla ventrikülleri depolarize ediyordu. Bu şekilde bir ileti tamamlanıyordu. Peki bunlar E K G'de ne anlama geliyor? Şimdi daha yakından bakalım. Sinüs nodundan ileti çıktı. Atriumları depolarize etti. E, atriumları depolarize ettikten sonra A V noda geldi. Atriumların depolarizasyonu sırasıyla önce sağ atrium, sonra sol atrium şeklinde. E, ve bu da bize P dalgasını verdi. Bu P dalgası bizim örneğimizdeki P dalgasının yüksekliği bir küçük kare, yani bir milim. Peki normalde P dalgasının yüksekliği ne kadar olmalı? Ee, prekordiyal derivasyonlarda bir buçuk küçük karenin bir buçuk milimin altında, ekstremite derivasyonlarında ise iki buçuk milim, yani iki buçuk küçük karenin altında olmalı P dalgası. Peki süresi ne olmalı? Ona da bakalım. Bizim örneğimizde süre iki milim, şey iki küçük kare, özür dilerim. iki küçük kare ve bu iki küçük kare sıfır nokta sıfır sekiz saniyeye denk geliyor bildiğiniz gibi. Normali de üç küçük karenin altı, sıfır nokta on iki saniyenin altında olmasını bekliyoruz P dalgasının süresini. Peki yine ileti sinüs düğümünden çıktı, atriumlar boyunca yayıldı ve sağ atriumu depolarize etti. Dolayısıyla ilk depolarize olan sağ atrium olduğu için P dalgasının ilk yarısı bize sağ atriumun depolarizasyonunu gösteriyor. İkinci depolarize olan kısım sol atrium olduğu için P dalgasının ikinci yarısı bize e, sol atriumun depolarizasyonunu gösteriyor. Peki bu bizim ne işimize yarayacak? İleride atrium hipertrofisi konusu geçtiğinde P, P mitrale ve P pulmonale'den bahsedeceğiz. İleride bu mekanizma bizim işimize yarayacak. Ee, şimdi sıra P R aralığında. Ee, P R aralığının bizim için önemi ne? P R aralığının bizim için önemi şu. A V blokları P R aralığına bakarak tanıyabiliyoruz. İleti Sinüs düğümünden çıktı. Atriumu depolarize etti. Sol atriumu depolarize etti. A V noda geldi. Ve A V nodda bir süre bekledi. İşte bu süre, bunların hepsinin olduğu süre, yani P dalgasının başlangıcından Q R S'in başlangıcına kadar geçen süre bize P R aralığını veriyor. Bizim örneğimizde P R aralığı bir, iki, üç küçük kare, yani sıfır on iki saniye. Normalde de P R aralığının yine sıfır on iki ile sıfır yirmi saniye arası, yani üç beş küçük kare. Ee, bazen gerçek hayatta üçe beşe bakmamak gerekiyor ama E K G'de üçe beşe bakmak önemli. Ee, kalp hızını normal sinüs ritminde bir E K G'yi değerlendirirken de kalp hızını aslında üçe beşe bakarak tahmin edeceğiz, hesaplayacağız. Dediğim gibi burada üç küçük kare bizim P R aralığımız sıfır on iki saniye ve normal e, maksimumda sıfır yirmi saniye, yani beş küçük kare. Devam edelim. İleti A V noda geldi. His hüzmesine geçti. Sağ dal ve sol dal aracılığıyla da ventrikülleri depolarize etti. Ama bir de şu koyuyla gösterdiğim septum var. Septum da depolarize olmak ve kasılmak zorunda. Ee, ve septum soldan sağa doğru depolarize olur. Bu bize E K G'de Q dalgasını verir. Yani Q dalgası bize septumun depolarizasyonunu gösterir. Peki e, Q dalgası ne zaman normaldir, ne zaman anormaldir? E, biraz da onlara bakalım. D bir A V L, V beş V altıda küçük Q dalgaları normaldir. D bir, A V L, V beş, V altı bunlar kalbin lateralini ve sol tarafını gören derivasyonlar. D üç A V R'de ise normalin varyantı olarak derinlik iki milimden fazla olabilir Q dalgasının derinliği. Peki devam edelim. Yine depolarize oldu. Eğer Q dalgası bir milimetreden genişse, bir milimetre yani bir küçük kareden genişse, iki küçük kareden iki milimden derinse, Q R S, toplam Q R S'in bir bölü dördü kadar derinse e, ve e, sağa gören derivasyonlarda V bir üç arası derivasyonlarda görülüyorsa bu patolojiktir. bir milimden geniş, iki milimden derin, Q R S'in dörtte biri kadar sağa gören V bir V üç gibi derivasyonlarda görülüyorsa Q dalgası patolojiktir. Burada patolojik bir Q dalgası görüyorsunuz. Hatta burada Q S var. Post M I bir hasta. Ee, bakın derinliği yaklaşık e, on iki küçük kare. Yani iki milimden fazla, on iki milim derinliği var. Evet, beş, on, on iki milim derinliği var. Ve iki milimden fazla, dolayısıyla bu patolojik bir Q dalgasına örnek. R dalgasına gelelim. R dalgasında neye bakacağız? Aslında R dalgasında bakabileceğimiz, bakacağımız iki şey var. Bir, V bir ve A V L gibi sağ tarafı gören, sağ kalbi gören derivasyonlarda dominant R dalgası var mı? Ve R dalgasının progresyonu nasıl? Bunları şimdi biraz açalım. Şimdi V birde bir R dalgası görüyorsunuz. Bu da S dalgası. R dalgasının yüksekliği, S dalgasının derinliği. Dikkat ederseniz R dalgası daha küçük, S dalgası daha belirgin. V ikide yine aynı şekilde. V üçte R dalgası daha belirgin hale gelmiş ya da belki eşitlenmiş. Burada daha belirgin ama e, eşit veya daha büyük. Peki şimdi daha da büyük. R dalgası daha da belirgin hale gelmiş V dörtte. V beşte artık neredeyse S dalgası yok. R dalgası tamamen hakim. V altıda R dalgası tamamen hakim. Yani V birden V altıya doğru baktıkça e, R S arasındaki oran değişir. V birde V ikide e, S dalgası hakimken V üçte eşitlenir ya da R dalgası hakim olmaya başlar. V dört, V beş, V altıda tamamen R hakimiyeti vardır. Bu normal R progresyonudur. Bu nerede önemli? E, M I konusunda önemli. Yeri geldiğinde bunu da anlatacağız. Merak etmeyin. E, detaylandıracağız. Peki. E, Q R S'e gelelim. Q R S kompleksi. Şimdi e, Q R S kompleksi Q dalgası, R dalgası ve S dalgasını içeren bir kompleks. Burada bizim örneğimizde bir küçük kare kadar e, dikkat ederseniz Q R S kompleksi yani sıfır nokta sıfır dört saniye. Şimdi normal Q R S süresi yüz milisaniye yani sıfır nokta on saniye yani iki buçuk küçük karedir. Normal dar Q R S diyebilmemiz için. Ee, peki bu ne anlama gelir? Eğer bir ileti A V noddan geçerek ventriküllere yayılıyorsa dar Q R S oluşturur. Normal bir normal morfolojide bir Q R S dalgası oluşturur. Ee, sağ dal ve sol dal bloğu hariç o konuyu daha sonra anlatacağız. Şu an normal anlatıyoruz. Ve normal anormal ayrımını anlatıyoruz daha çok. Dikkat edin, ileti A V noddan geçerek ventriküllere yayıldı ve depolarize etti. Dolayısıyla dar bir Q R S dalgası oluştu. iki buçuk küçük karenin altında süren bir Q R S dalgası oluştu. Peki ne zaman patolojik? Mesela bu patolojik yaklaşık üç küçük kare sıfır on iki saniye süresi bu Q R S kompleksinin. E, ne demiştik? iki buçuk küçük karenin üzerindeyse işte e, sıfır on saniyenin üzerindeyse bu artık patolojik diyor, diyorduk. Peki bunun nedenleri ne olabilir? Mesela aberran ileti olabilir. Aberran ileti nedir? Bir bakalım kabaca. İleti at, sinüs nodundan çıktı. Atriumları depolarize etti. A V noda geldi. A V nod üzerinden ventrikülleri geçecek. Ama Bozulmuş şekilde geçecek. Abartılı şekilde geçecek. E, okların tanımına dikkat edin. Peki başka ne olabilir? Aksesuar yolak olabilir. İleti sinüs nodundan çıktı. Atriumları depolarize etti. A V noda gelmedi. Aksesuar bir yolakla gördüğünüz gibi ventrikülleri depolarize etti. Dolayısıyla geniş Q R S oluşabilir. Başka ne olabilir? Ventriküler erken vuru olabilir. Nasıl olur? Atriumları depolarize etti. Ventrikülleri depolarize etti. Gayet normal ve Q R S oluştu. A V nod üzerinden ventrikülleri geçti. Normal ikinci Q R S'imiz oluştu. Üçüncü kez normal yolla ventriküller depolarize oldu, gelişti ama dördüncü de ileti yukarıdan atriumdan gelmedi, A V noddan gelmedi. Nereden geçecek? Bakalım, ventrikül içindeki ektopik bir odaktan ileti kaynaklanacak ve anormal yolla uyaracak, ventrikülleri depolarize edecek. Bu da ventriküler erken vuru. Ventriküler taşikardi ve dal bloklarını daha sonra anlatacağım ama bunlar da geniş Q R S nedenidirler. Peki T dalgasına bakalım. Şimdi e, T dalgasının yüksekliği, amplitüdü normalde beş küçük kare, yani beş milimin altındadır T dalgasının amplitüdü. E, A V, A V R'de ve V birde, yani kalbi sağdan gören derivasyonlarda negatif, diğerlerinde pozitiftir T dalgası normalde. E, peki yüksekliği nedir? Yani preko, bu pardon bu süresi oku yanlış koymuşum, özür dilerim. E, ekstremite derivasyon beş milim. E, beş küçük karenin altında olacak. Peki prekordiyal derivasyonlarda nasıl olacak? T dalgası daha belirgin ve sivri olacak. Erkeklerde on, kadınlarda sekiz milimin altında olacak. Yani erkeklerde on küçük kare, kadınlarda sekiz küçük karenin altında olacak. Burada bizim gördüğünüz gibi amplitüdü yedi küçük kare. Burada da ekstremite derivasyonundan bir örnek var. Derivasyonları almadım buraya. Şekil çok büyüyecek diye, seçilmeyecek diye iki milim yüksekliğinde, yani iki küçük kare yüksekliğinde bir amplitüdünde bir T dalgamız var. Normal bir T dalgası görüyoruz burada. Ee, ileride konuşacağız zaten. İşte T sivriliği vesaire diye konuşacağız. Şimdi de Q T'ye gelelim. Ee, burada sanırım animasyonlarda problem olmuş ama şuradan anlatmaya çalışayım. Q T dediğimiz aralık Q, Q dalgasıyla T dalgasının bitimi arasındaki süredir. Ee, normal sinüs ritmi burada var. Bu normal sinüs ritminde bir E K G e, Ve Q T aralığı dokuz küçük kare. Sinüs bradikardisi on bir küçük kare. Sinüs taşikardisinde bir hastada ise yedi küçük kare. Yani ne demek? Kalp hızı ile Q T aralığı ters orantılıdır. Nasıl ters orantılıdır? Kalp hızı arttıkça, hasta taşikardik oldukça Q T kısalır. Ee, kalp hızı azaldıkça, hasta bradikardik oldukça Q T uzar. E, peki biz Q T'yi nasıl hesaplayacağız? Yani Q T bizim için önemli. Preeksitasyon sendromlarında önemli ve e, hayatı tehdit eden ventriküler aritmi gelişiminde önemli. Peki biz ne yapacağız? O zaman Q T C hesaplayacağız. Bunu standartize edeceğiz. Nasıl hesaplayacağız? Bir bakalım. Ee, şimdi burada görüyorsunuz iki ardışık P Q R S T, P Q R S T var. Ee, en kolay hesaplama yöntemi Bazett yöntemi. O yüzden ben yalnızca Bazett yöntemini anlatacağım. Ama bunu hesaplayan çok sayıda e, internet sayfası, mobil uygulama var. Otomatik olarak hesaplatabiliyorsunuz. Değerleri saniye üzerinden girmeniz gerekiyor. Çoğunda bilginiz olsun. Ama ben yine de bunu anlatacağım. Formülü Q T bölü kök R R. Yani Q T kaç saniye ise bunu R R arasının kaç saniye olduğuna böleceğiz. Bakalım. Burada bizim Q T'miz dokuz küçük kare. Bir küçük kare sıfır sıfır dört saniyeydi. sıfır otuz altı saniye. Peki R R'ımız nasıl? R R'ımız on sekiz küçük kare. Yani onu da bir küçük karenin süresiyle çarpınca sıfır yetmiş iki saniye. Kök R R'da sıfır seksen dört. O zaman sıfır otuz altıyı sıfır seksen dörde böleceğiz. Ne çıktı? dört yüz yirmi sekiz saniye. Yani milisaniye. sıfır nokta dört yüz yirmi sekiz saniye. dört yüz yirmi sekiz milisaniye. Peki normali nasıl bunun? Erkekte dört yüz kırk milisaniyenin üzeri, kadında dört yüz altmış milisaniyenin üzerinde Q T C gördüğümüzde Q T uzamıştır diyebiliriz. Erkekte dört yüz kırk, kadında dört yüz altmış. Başka beş yüzün üzerinde olması artmış torsades riskiyle ilişkili. Eğer beş yüz milisaniyenin üzerindeyse Q T C'miz bu hastada torsades riski artmıştır. Dikkatli olmamız gerekiyor. üç yüz elli milisaniyenin altındaysa Q T C anormal kısa diyebiliyoruz. Peki bir pratik bilgi de şu. Q T yaklaşık olarak iki ardışık R dalgasının yarısı kadar olmalı. Burada bir geriye gidelim. Bakalım. Evet. Az önceki örneğimiz Q T'miz dokuz küçük kareydi. R R aralığımız on sekiz küçük kare. Hepinize teşekkür ediyorum dinlediğiniz ve sabır gösterdiğiniz için. Umarım anlaşılır olmuştur. Umarım beğenirsiniz. Tekrar dediğim gibi beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Ee, videoların devamı gelecek diye umuyorum. Hepinize iyi günler.